Gitmedin ama kalmadığını her gün biraz daha hissettirdin. Yanımdaydın, sesin vardı, adın vardı ama ben yoktum içinde. Aynı odada iki ayrı yalnızlık gibiydik. Konuşurken gözlerin başka yerlere bakıyordu. Susarken ben her şeyi duyuyordum. İnsan en çok gitmeyenlere kırılıyor. Çünkü gidenin yokluğu nettir. Kapıyı çarpar, arkasında sessizlik bırakır. Ama kalmayan kalır gibi yapar. Omuzuna yaslanır ama ağırlığını vermez. Buradayım der ama hiçbir yere dokunmaz. Sen benimle sustun. Ben seninle kelimelerimi çoğalttım. Olmadı. Çünkü bazı insanlar bir hikayeye girer ama orada yaşayamaz. Sadece arada bir görünür, kendini hatırlatır ve yine kaybolur. Ben seni beklerken zaman ilerlemedi. Aynı günü defalarca yaşadım. Aynı cümleyi farklı gecelerde içimden tekrar ettim. Git demedim. Kal da demedim. Çünkü sen zaten ikisini de hiç tam yapmadın. Ve insan en çok böyle yıpranıyor. Ne gidenin yasını tutabiliyor, ne kalanın huzurunu yaşayabiliyor. Sonra anladım. Bazı vedalar kapıda edilmez. İçeride başlar. Yavaş yavaş, sessizce olur. Sen benim hayatımdan çıkmadın. İçimde eksildin. Ve ben seni gitmediğin yerden özledim. Gitmediğin yerden özledim. Gitmediğin yerden özledim.